Spor Toto 2. Lig Beyaz Grup'ta 20. haftada Kahramanmaraşspor İstanbulspor ağırlıyor ve karşılaşma başladı sevgili izleyenler. İstanbulspor hızlı çıkmak istedi. Yalçın pas verecek arkadaşlarına baktı. Onur'la oynadı tekrardan Yalçın. Yunus Emre. Eser Akbaş oraya araya girmek istedi. Muhsin. Muhsin sağ kanatta pası. Ortası. Araya gelen top. Yunus Emre Yalçın ve gol. Kahramanmaraşspor 0, İstanbulspor 1. Genç oyuncu Yunus Emre Yalçın golünü attı. Fatih arkadaşlarına baktı. Ortası, defans topu uzaklaştırdı. Yusuf Onur Arıkan sağ kanada tekrardan Fatih Şen'e doğru oynadı. Fatih Şen, Yunus Emre Yalçın topu uzaklaştırmak istedi. Fatih Şen, Kazım Dülger. Kazım karşısında 3 İstanbulsporlu var. Kazım sıyrılmak istedi. Orhan topu dışarı gönderdi. Yusuf Onur Arıkan taç atışı kullanıyor Kahramanmaraşspor'da. Kazım'la oynadı, çabuk oynadı ama defans topu uzaklaştırdı. Eser Akbaş. Eser ileri doğru vurdu. Eser ve gol! Eser Akbaş vurdu ve gol! Dakika 7 sevgili izleyenler. Kimsenin beklemediği anda Eser Akbaş durdu, vurdu ve gol! Mükemmel bir gol attı. Bugün Mesut Balkan yok. Kaptan olarak Eser Akbaş çıktı. Orta saha oyuncusu kimsenin beklemediği noktada mükemmel bir vuruşla golü attı. Dakika 7. Kahramanmaraşspor 1, İstanbulspor 1. Zafer Yunus Emre ile oynadı. Muhsin. Mehmet'in koşu yoluna doğru. Karşısında Aytürk var. Taraftarların da baskısı devam ediyor. Aytürk'e çalım. Selçuk Kaban araya girdi. Eser'le oynadı Yusuf Onur Arıkan. Serbay'ın koşu yoluna doğru. Serbay Yağız. Serbay sağ çaprazdan ortası Oğuzhan Yazıcı uzaklaştırdı. Onur'un pası İbrahim Yılmaz. Tekrardan ara pası düşüncesi. Akın araya giriyor. Topu kontrol etti orada. Akın Selçuk Kaban'a doğru gönderdi.
Selçuk. Karşısında Yunus Emre Yalçın var. Selçuk Kaban. Aytürk'e bıraktı. Selçuk Kaban, Aytürk. Orada arkasında kaldı o top. Kazım büyük efor sarf etti, araya girdi. Kazım Dülger. Yusuf Onur Arıkan. Serbay. Serbay. Fatih Şen. Eser Akbaş. Eser. Yusuf Onur Arıkan. Tekrardan Eser. Mükemmel bir vücut çalımı. Eser Akbaş. Eser gidiyor. Karşısındaki İstanbulsporlu vardı. Serbay'la oynadı. Serbay'ın ara pas düşüncesi olmadı. Kahramanmaraşsporlu taraftarlar bu dakikalarda takımının yanında olduğunu göstermeye devam ediyor. Maraton tribünü, Çılgınlar grubu, solda Edeler, sağda Asiler. Kale arkasında az sayıda da olsa yine taraftarlarımız var. İbrahim, Fatih Şen yine orada topu uzaklaştırdı. Yusuf Onur Arıkan. Bir mükemmel çalım daha Yusuf Onur Arıkan'dan, sonrasında ona yapılan hareket faul. Fatih Şen orada araya girdi. Mükemmel bir çalım. Sonrasında sağ kanada pası Selçuk Kaban. Selçuk. Bir çalım. Selçuk ileri doğru gönderdi. Mehmet topu uzaklaştırdı. Topun başında 4 kişi var. İkisi önünde, ikisi arkasında. Zafer kullandı. Akın. Evet. Akın mükemmel bir kurtarış yaptı. Akın ileri doğru gönderdi. Selçuk Kaban var. Karşısında iki İstanbulsporlu. Yunus Emre resmen kendini yere attı. Selçuk Kaban orada Mehmet'in Selçuk Kaban'a yaptığı hareket faul. Yunus Emre kendini gerçekten de burada yaptığı çok terbiyesizce hareketler vardı. Yunus Emre Yalçın karakterine yakışmayacak birçok şey yapıyor. Oyunu gerdi sevgili izleyenler. Fatih Şen. Ortası Evren Oruzal ve Serbay! Top dışarı çıkıyor. Serbay kimsenin beklemediği anda topu yükseldi. Ama top dışarı çıkıyor. İstanbulsporlu futbolcular orta sahada topu kontrol ediyor. Kazım Dülger karşılaşmayı, evet, Yiğit Arslan ilk yarı bitti diyor. 12 Şubat Stadyumunda Kahramanmaraşspor 1, İstanbulspor 1 sevgili izleyenler. Ve Kahramanmaraş'ta tekrardan oyun hareketlendi sevgili izleyenler. Kahramanmaraşspor'umuz başladı ikinci yarıya. Uğur Erdoğan önünde kaldı top. Uğur Erdoğan, Uğur Erdoğan Serbay'la oynadı. Serbay ortası uzaklaştı, sonrasında Aytürk orada pozisyonu değerlendiremedi Kahramanmaraşspor. Sağ kanattan ileri çıkıyor İstanbulspor. Mehmet. Mehmet ortaladı. Yusuf Onur Arıkan topu uzaklaştırdı ama riskli bölgede Orhan, sonrasında Selçuk Kaban, tekrardan Mehmet. Fatih Şen araya giriyor. Fatih Şen yerde kaldı. Mehmet. Onur.
Muhsin. Muhsin uzaklardan şutu, top dışarı çıkıyor. Yalçın. Ersel Çetinkaya. Ersel ileri doğru gönderdi. Selçuk Kaban'da kaldı. Selçuk Kaban düşüncesi iyiydi ama şut dışarı çıkıyor. Evren Kilarcı araya girdi. Selçuk Kaban'a doğru oynadı. Selçuk Kaban. Karşısında Mehmet var. Selçuk onu geçti. Sonrasında faul. Yiğit Arslan Mehmet'e sarı kart gösterdi. Selçuk Kaban yerde kaldı. Kahramanmaraşspor için iyi bir atak olabilirdi. Mehmet orada faulünü yaptı ve sarı kartını aldı. Golü atan oyuncu Eser Akbaş yerini Kayhan Arduç'a bıraktı. Eser'i de bugün tebrik ediyoruz. Büyük çaba sarf etti. Mükemmel de bir gol attı. Kimsenin beklemediği anda şutunu çekti. Takımına beraberliği getirdi. 74. dakikada oyundan çıktı sevgili izleyenler. İbrahim, Onur, Kazım'da kaldı o top. Fatih Şen, Kayhan Arduç. Kayhan bir çalım denemesi olmadı. Onur Kolay. İbrahim pası Halil Çolak'a doğru, Fatih Şen araya girdi. Fatih topu uzaklaştırdı. Taç atışı İstanbulspor'un. Kazım Dülger araya girdi. Kazım'a yapılan hareket faul ve serbest vuruş kullanacak. Sol kanattan Kahramanmaraşspor. Çabuk başlattılar oyunu, Selçuk Kaban'ın pası. İleri doğru gönderdi ve gol! Fatih Şen! Gol, gol, gol! İlk kez değil bu attığı gol. Fatih Şen yıllardır böyle gol attı. Kahramanmaraşspor formasıyla da golünü atıyor. Dakikalar 80 sevgili izleyenler. Selçuk Kaban oyunu çabuk hareketlendirdi. Fatih Şen daha önce Adana Spor formasıyla da böyle bir gol attı. Kahramanmaraşspor 2, İstanbulspor 1. Evet, orada gerginleşmeler de başladı. Tabii İstanbulspor buraya lider olarak gelmişti. Geriye düşmenin üzgünlüğü de var. Onlar da Kahramanmaraşspor bu karşılaşmada büyük efor sarf etti. Çok büyük efor sarf etti ve 2-1 öne geçti. Gerçekten de bu pozisyonun ardından mükemmel gol olacağı Selçuk'un başlattığı topun ardından belliydi. Fatih Şen istedi bunu ve sonunda yaptı.
Evet, golün ardından Kemal Akbaba ve Onur'un arasında bir pozisyon oldu ve Kemal Akbaba sadece kırmızı kart gören oyuncu oldu. Olmadı. 2-1 öne geçtik ama 10 kişi kaldık. 3 dakika boyunca oyun durdu. İstanbulspor oyunu çabuk hareketlendirdi. Onur Kalay. Onur Selçuk Kaban araya girdi. Sonrasında Aytürk out kullanacak Kahramanmaraşspor. Mehmet'le oynadı. Mehmet ileri doğru gönderdi Zafer. Zafer. Kazım ileri doğru gönderdi ama öncesinde el var dedi Yiğit Arslan. Bu pozisyonda vurdu. Direkten döndü. Allah'ım. Gerçekten de bu kez bizim için güldü direkler. Muhammed Demirci, Beşiktaş altyapısından yetişen bir oyuncu. Bu pozisyonda serbest vuruşu kullandı. Bu pozisyonda gol olmaması için direkler ortaya çıktı. Mehmet ortası. Arkada yükselen Şaban topu indirdi. Kazım ileri doğru uzaklaştırdı. Allah'ım artık bitsin maç. Bitsin. Bu maça yürekler dayanmaz sevgili izleyenler. Gerçekten de zorlu bir maratonu atlatıyor Kahramanmaraşspor. Sağ kanattan ileri doğru çıkıyor Mehmet'le İstanbulspor. Mehmet. Mehmet ortası, Aytürk topu uzaklaştırdı. Hocam artık bitir. Bitir. Onur ileri doğru ortaladı. Serbay topu uzaklaştırdı. Yiğit Arslan artık bitir maçı. Muhammed Orhan'la oynadı. Yalçın ortası. Akın yükseldi ama arkaya gitti o top. Mehmet. Top dışarı çıkıyor. Korner kullanacak İstanbulspor. Allah'ım. Artık son dakikalar demekten yorulduk. Yiğit Arslan saatini kontrol etti. Muhammed Demirci ortasını açtı. Evren Kilarcı uzaklaştırdı. Topu gitmedi daha. Yusuf Onur Arıkan ileri doğru gönderdi. Ve karşılaşma bitiyor. Yiğit Arslan maçı bitirdi. Kahramanmaraşspor 1, İstanbulspor 2. Yiğit Arslan sonunda düdüğünü çaldı. Kahramanmaraşspor ikinci devrenin ikinci iç saha maçında galibiyetini alıyor. Taraftarını sevindiriyor. Hak ettik. 90 dakika boyunca karşılaşmada galip.